Okul açmak için teşebbüse geçmişler, direnmişsiniz.
Babamızın yaptığı mertlik erkeklik miydi?
Sinemaya jön olarak başlayıp kötü adam rollerine sıkışıp kaldı. Sadece oyuncu değildi. İbrahim Tatlıses, Mahsun Kırmızıgül gibi ünlü isimler onun şarkılarını söylemişti. Yeri geldi sette kolu kırıldı. Onu orada öylece bırakıp gittiler. Kimse arayıp sormadı ama o oyunculuktan hiç vazgeçmedi. Sadece sanatçı yönüyle değil, beyefendi duruşuyla da herkesin sevgisini kazanmıştı. iki yüzün üstünde filmde izlediğimiz, yüzünü hatırladığımız ama ismini unutabildiğimiz bir sanatçı. Çeşit çeşit rolde oynadı. Hepsinin de hakkını verdi. Evet, Atilla Ergün'den bahsediyorum.
Mahallenin kahvesinde toplanın. Malik beyefendi sizinle konuşacak.
O doğduğunda takvimler on Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzu gösteriyordu. İzmir'de dünyaya gelen oyuncunun gerçek adı Atilla Ergün doğmuştu. Oyunculuğa başlama hikayesi çok ilginçti. Sokakta tesadüfen yönetmen İhsan Tomaç gördü onu. Daha on yedi yaşındaydı. O günü yıllar sonra Tetikçi dizisinin setinden kendisiyle görüşen araştırmacı yazar Alican Sekmeç'e şöyle anlatmıştı. Sinemaya girişim tamamen rastlantıdır. İzmir Kemeraltı'nda yürüyordum. Adamın biri ansızın omzuma dokunuverdi. Merhaba, ben filmciyim. Yarın yazıhaneye gelir misin dedi. Ben de yarın siz bize buyursanız diyerek dalga geçtim. Kardeş, beni yanlış anladın. Bize çekeceğimiz film için senin tipinde biri lazım. Seni filmde oynatacağım deyince bana cazip geldi. Daha lise ikinci sınıftaydım. Atilla Ergün daha lise öğrencisiyken bu teklifi kabul edip ilk kez kamera karşısına geçti. bin dokuz yüz elli dokuz yılında o günlerin en önemli ses sanatçılarından Sevim Tuna'yla Zavallı Yavrucak Kocamdan Ayıramazsın adlı filmde oynadı. İhsan Tomaç yönetmenliğindeki bu filmin ardından sayısız filmde rol aldı. Performansı çok beğenilmişti. Şunları söylemişti usta sanatçı. Film çok beğenildi. Beni İstanbul'a çağırdılar. Evdekilerden çok zor izin aldım. İstanbul'da filmciler arasında herkesin beni konuştuğunu fark ettim. İstanbul'da Çiçek Pasajı'na gittim. Oturdum, hemen arka masada bir grup filmci beni konuşuyorlardı. Turhan Seyfioğlu yanındakilere İzmir'den bir çocuk gelmiş, yabancı aktörler gibi müthiş bir şey diyordu. Kendi kendime ben neymişim yahu dedim. Ancak ailesi oyunculuğa devam etmesini istemiyordu. İzmir'e geri dönmek zorunda kaldı. Tabii oyunculuktan kopmadı. Ankara Devlet Konservatuarı'na kadar götürdü bu sevgi onu. Çeşitli tiyatro oyunlarında rol aldı. Ama Yeşilçam'dan uzak kalmak istemiyordu. Yeniden İstanbul'a gitti. Bu kez jön teklifleri almıyordu. O da kötü adamı oynamayı kabul etti.
Bu konudaki pişmanlığını Alican Sekmeç'e yıllar sonra şöyle anlatmıştı. bin dokuz yüz altmış ikide İnleyen Dağlar diye bir film çekiliyordu. Filmde Muhterem Nur, Ekrem Bora ve Kötü Adam rolünde Öztürk Serengil vardı. Ben de Ekrem Bora'nın arkadaşını oynayacaktım. Rejisör bana sen Öztürk'ün rolünü al, kötü adam ol dedi. Ben de tiyatro eğitimi almış bir oyuncuydum artık. Eskiler rolün iyisi kötüsü olmaz demişler. Demişler de bunun sinema için geçerli olup olmadığını bilmiyordum. Olur dedim, rolü aldım. O günden itibaren Yeşilçam'da hep kötü adam rolleri oynadım. Çok acı ama gerçek. Jön olarak girdiğim sinemada kötü adam oldum yıllar yılı. bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar İnleyen Dağlar, Çıkar Yol, Vatan Uğruna, Korkusuz Kabadayı, Kadın Asla Unutmaz, Bize de mi Numara gibi filmlerde oynadı. Sonrasında uğruna şiirler yazacağı dostlarından biri olan Yılmaz Güney ile Silaha Yeminliydim filminde oynadı. Yılmaz Güney hakkında şunları söylemişti. Ediz Hun, Ekrem Bora, İzzet Günay, Ayhan Işık ve illaki Yılmaz Güney. Şahsiyetli, ağır adam gibi adamdır bunlar. Onların zamanında sinema nefes aldı. Yürüttüğü ideolojisi beni ilgilendirmez. Ama çok severim Yılmaz Güney'i. Ben onun siyah beyaz filmlerinde vardım. Sonra onunla aramızda bir tatsız olay oldu ve yollarımız ayrıldı. Adana'da Şeytanın Oğlu filmini çekiyoruz. Akşamdan acılı kebap yemişim, midem ağrıyor, kıvranıyorum. Adamını gönderiyor yanıma. Sor bakalım Atilla'nın bir derdi mi var, eve para mı lazım diye sorduruyor. Böyle adamdı Yılmaz Güney. Bu filmde Nebahat Çehre ve Hayati Hamzaoğlu gibi isimlerle birlikte çalıştı. Performansıyla hem filmcilerin hem izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. Artık her yıl çok sayıda filmde oynayan bir oyuncuydu. Anadolu Kanunu, Eşref Paşalı, Hayatlarını Kanla Yazdılar, Hudutların Kanunu, Korkusuz Adam, Mezarını Hazırla, Sarı Gül, Ağır Suç, Anjelik Osmanlı Sarayı'nda, İmamın Gazabı, Agora Meyhanesi, Azrail Benim, Büyük Günah, Hakanlar Savaşı, Kara Pençe, Çakırcalı Mehmet Efe, Cingöz Recai, Hedefte Vuruşanlar, Kalbimin Sahibi ve nice filmle bin dokuz yüz yetmişlere geldi. Setten sete koşuyordu adeta. Kötü adam rollerinin zor yanları da vardı. Kaç kez yaralandı, hastanelik oldu. Bir film setinde burnu kırıldı. Figüran sandalyeyi yüzüne vurmuştu. Ameliyatı altı saat sürmüştü. Burnu kırılmış ve eğri kalmıştı. Sinemada kırılmadık yeri yoktu. Bir keresinde teleferikten atlamıştı. İki eli de bileklerinden kırılmıştı. Tanju Korel'den başka kimse ilgilenmemişti onunla. Alçılı elleriyle parasını almaya gitmişti. Şunları söylemişti usta sanatçı. Teleferikten besmele çekip atladım. Buz üstüne düştüm. İki elim de bileklerden kırıldı. Beni herkes bıraktı. Tanju Korel taşıdı hastaneye. Beni kimse aramadı, sormadı. Bileklerim alçıda, paramı almak için film şirketine gittim.
Bana reklam olsun diye mi alçılı ellerle geliyorsun buraya dediler. Dayanamadım, alçılı ellerle iki yumruk attım. bin dokuz yüz altmış altı yılında Tuncel Kurtiz, Danyal Topatan, Erol Taş, Yılmaz Güney gibi isimlerin harikalar yarattığı Hudutların Kanunu filminde jandarma komutanı karakterine can verdi. Bu filmdeki rolü benzer roller gelmesine sebep olmuştu. Her rolün üstesinden gelebileceğini her fırsatta gösteriyordu aslında. Yılmaz Güney'den sonra Cüneyt Arkın filmlerinin de vazgeçilmezlerinden biri oldu. Dönem filmlerinin popülerlik kazandığı zamanlarda o filmlerde de başarılı performansıyla beyaz perdedeydi. Usta oyuncu Alaaddin'in sihirli lambasını ele geçiren kötü adam da oldu, Bizanslı bir askerdi. Oynadığı onlarca filme rağmen ödenmemiş senetler ve bonolar o kadar çoktu ki emeğinin karşılığını o da pek çok meslektaşı gibi alamıyordu. Ama oyunculuktan vazgeçmedi. bin dokuz yüz altmış dokuzda on altı, bin dokuz yüz yetmiş yılında on dokuz film için kamera karşısındaydı. yetmişli yıllarda ortaya çıkan yetişkin filmi furyası pek çok meslektaşı gibi onu da olumsuz etkiledi. Üçüncü adam nokta wordpress nokta com'a verdiği röportajda kızı Yeliz Ergün şunları söylemişti. Sinemada şöyle zorluklarla karşılaşılırdı. İlk zamanlar her şey iyiydi. yetmişli yıllarda bütün sanatçıların o seks filmi furyası denen dönemlerde başka işler yapmaya mecbur kaldılar. Sinema piyasası durdu. O süreçte bizim farklı gelirlerimiz devam etti ve başka bir sektöre geçmedi babam. O dönemi atlattık. Daha sonra zaten dizilerle birlikte renklendi, işler açıldı. Sinemada karşılaşan zorluklar tabii ki şu anda setlerde de aynı sorunlar var. Uzun çalışma saatleri, o zaman tabii çekler var, bonolar var, ödenmeyen paralar. Şimdi de herkesin yaşadığı. Tabii dönem şartlarında tüm filmi bir anda bitirmek gerekiyor. Geri dön çek durumu olmadığı için daha hızlı hareket etmek zorunda kalıyorlardı ve yanlış yapmamak zorunda kalıyorlardı bildiğim kadarıyla. Yetişkin filmi furyasının zirveye çıktığı dönemlerde Cüneyt Arkın ve Kemal Sunal filmleri hız kesmeden devam ediyor ve ilgi görüyordu. Atilla Ergün de olabildiğince bu iki usta isimle birlikte çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş ikide başlayan bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar süren Kara Murat serisinin dördünde oynadı. Bu filmlerde oynamasında yakın dostu Natuk Baytan'ın da etkisi vardı. Aynı yıllarda Kemal Sunal'ın Hanzo, Avanak Apti, Yedi Bela Hüsnü gibi filmlerinde de kendini gösterdi. Artık unutulmazlar arasına girmişti Atilla Ergün. Öyle ki bu filmler günümüzde bile halen televizyon ekranlarında karşımıza çıkıyor. Biz de Atilla Ergün'ü izlemeye devam ediyoruz. seksenlerde televizyonun yaygınlaşmasıyla pek çok Yeşilçam starı gibi Atilla Ergün'ün de oynadığı film sayısı azaldı.
Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses, Mahsun Kırmızıgül gibi sanatçıların dizi ve filmlerinde oynadı. Oyunculuğunun yanı sıra çok iyi bir söz yazarı, şairdi. Kızı Yeliz Ergün aynı röportajda şunları söylemişti. Sanıyorum ki set hayatını pek sevmiyordu. Pek de sevilecek bir yanı yoktu. Biliyorsunuz kıskançlıklar, statü farklılıkları, uygulanan tüm davranışlar falan. Bazı sanatçılarda çok farklı oluyor da çok ünlü olmasına rağmen çok efendi bulduğu sanatçılar da vardı mesela. Bunun başında İbrahim Tatlıses geliyordu. Sinemadan olmamasına rağmen. Babam zaten çok özel şarkı sözleri yazardı ama kimseye vermezdi. Çok güzel şiir yazardı. Çok iyi bir ozandı. İlk kez bir eserine kıyıp İbrahim Tatlıses'e verdi ve hit oldu. Bülent Ersoy, Semiha Yankı, Azer Bülbül ve Adnan Şenses okudu. Ama İbrahim Tatlıses de en çok duyuldu. Hesabım Var şarkısı. Bir de Coşkun Sabah'a adını yoldaki taşlara yazdımı vermişti. Coşkun Bey'i de çok severdi. Sanatçı yönünün yanı sıra çok iyi bir babaydı. Kızı Yeliz Ergün üçüncü Adam'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Babamla ilişkilerim çok iyiydi. Çok sevgi dolu bir babaydı. Bir de ruhumuz çok uyuyordu. Yani aynı evlada geçmiş durumdaydı. O yüzden iyi bir ilişki yürüttük. Tabii daha muhafazakar bir babaydı diğer arkadaşlarımın babalarına göre. Herhalde o çalışma ortamlarında gördüklerinden kaynaklanıyordu. Aynı röportajda Yeliz Ergün şunları söylemişti. Babamın oynamak istemediği bir filmi olduğunu düşünmüyorum. Ama Atatürk'ün hayatında Atatürk'ü oynamayı çok isterdi. Çok iyi bir Atatürkçüydü çünkü. Babamın en iyi arkadaşı Tanju Korel'di. Bergüzar Korel ve Zeynep Korel'in babası biliyorsunuz. Onun ardından ailecek görüşüyorduk. Erol Taş, Yıldırım Gencer'i çok severdi. Eşref Kolçak, Hayati Hamzaoğlu, Kadir Savun. Evet, en kıymetlileri aklıma gelenler bu isimler. Ama hani Tanju Korel ahretlik denir ya, ahretlikti babam için. Zaten yakın bir arayla vefat ettiler. Sinemada hayal ettiği yerde miydi? Sinema zaten hayal ettiği yerde değildi ki. Kendi adına herkes elinden geleni yapmış ve ortaya hala keyifle izlenen filmler çıkmış. Kemal Sunal filmleri, Cüneyt Arkın filmleri, babamın yoğun olduğu filmler. Atilla Ergün, Kerem Alışık'ın başrolde olduğu dizinin çekimi sırasında böbrek kanserine yakalandığını öğrendi. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında elli dokuz yaşında bu amansız hastalığa dayanamadı ve hayatını kaybetti. Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kozlu Mezarlığı'na defnedildi. Acısıyla tatlısıyla bir Atilla Ergün geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.